Merhaba, yine bir canlı yayında beraberiz. Bugün sizlerle birlikte yine bir araba yarışı olacak. Pistimizi hemen gösterelim. İşte pistimiz. Şimdi de yarışçılara geçelim. Yarışçı bir. Sensin. Bize söylemek istediğin bir şey var mı? Tabii ki de var. Ben yeneceğim. Yarışçı iki. Sen bize bir şey söyleyecek misin? Söylemeyeceğim çünkü zaten biliyorum. Yarışçı üç. Sen ne diyeceksin bize? Bir şey demek istemiyorum çünkü ben yeneceğim. Yarışçı altı, yarışçı yedi, sekiz, dokuz, yarışçı dokuz, yarışçı on, yarışçı on bir, yarışçı on iki. Diğerlerine neden bir şey söyletmediğimizi biliyoruz. Biliyorsunuz. Çünkü zamanımız tükeniyor. <laughs> Hadi başlayalım. İlk elimiz sahaya çıktı. Miray, kamera sende. İyi tut. Oyunumuzun, yarışımızın ilk kazananı ne oldu sizce? Ford G T oldu arkadaşlar. Yenilenler yerine geç. Kazanacağımı söylemiştim ama yanılmışım. Sen kazananlar yerine geç bakayım dostum. İşte, işte benim. Evet, ikinci ikilimiz de yarışa girdi ve üç, iki, bir ve sarı kazandı. Sarı, bizde, bize duygularını paylaşır mısın? Tabii ki. Çok mutluyum. Bu kadar. İkilimiz yine bir kırmızı arabamız ve Lamborghini'miz. Adını unuttum bunun. Evet. Dördüncü ikilimizde üç, iki, bir ve kırmızı ışık kazandı. Kırmızı, bize söylemek istediğin bir şey var mı? Tabii ki var. Kazandım. Sizi yerle bir edeceğim. Ağlayacağım. Kazananlar. Kaybedenler. Şimdi ikinci arabalarımız. Taksi ve Jaguar. Tuttum ki eşi. Taksi. Evet, ikinci ikilimiz. üç, iki, bir. Bu arada ikinci değil. beş. Olamaz. Burada bir hile yaşandı. Durdurur musun lütfen videoyu? Evet. Dur. Beşinci ikilimiz tekrar. Bu sefer bence olsun. Olsun da berabere olsun diyorum. Bu ikilimiz yarışa devam edemeyecek. Berabere. Şimdi burada Corvette'imiz var. Bir de elektrikli bir arabamız var. Markasını bilmiyorum. Evet. Altıncı ikilimizde Cor- Baştan söyle.
Arkadaşlar <laughs> tekrar söylüyorum. Corvette kazandı ama büyük bir kaza yaşandı burada. Corvette ters döndü ve bu da ters döndü arkadaşlar. Şimdi çekici gelip onları alacak. Sen de gel bakayım. Suyu. Tek işimiz kaldı. Bunda hız ölçer ile şey yapacağız arkadaşlar. iki, bir. Evet. Arkadaşımızın hızı iki yüz üstü olduğu için bu da kazananlar bölgesinde. Bu dördünün yarışını izlemek istiyorsanız bu videoya tam on like üstü gelsin diyorum. Görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın.
Hoşçakalın.
Bım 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 bım.